Arkadaşlar merhaba. AliExpress'ten bu olta, iğne ve klips ile ilgili bir siparişlerim vardı. Bugün elime ulaştı. Yaklaşık 25 gün, bilemediniz bir ay gibi bir zamanda geldi. Yalnız bunu hangi firma getiriyor onu tabi tam olarak bilmiyorum. PTT mi getiriyor veya başka bir kargo şirketi mi getiriyor? Onunla ilgili bilgim yok. Yalnız bizim kapı girişinde merdiven basamaklarına bırakmış gitmiş arkadaş, kargocu, kim bıraktıysa. Tabi bununla ilgili de gerekli mercilere şikayette bulunacağız. Ama öncelikle bunu kim getirdi? Hangi firma getirdi? Öncelikle onu bir araştıracağım. Şimdi bu AliExpress'ten gelmiş olan ürünlerimi sizle birlikte açmak istedim. Şu bir tartı olabilir. Bir tartı ile ilgili, balık tartma ile ilgili bir dijital tartı ile ilgili bir sipariş vermiştim. Bu olabilir. Daha açmadım. Sizinle birlikte açmak istedim. Bu ya klips ya da iğnedir. İkisinden bir tanesi. Bu da ufak olduğuna göre biraz ağır geliyor. Bu şu da klips olabilir. Şu şekilde. Çin'den geldi arkadaşlar bunların hepsi. Bir açalım bakalım neler varmış.
İnsaf yok vicdan izinde, yanımda sen olmayınca.
Bakalım.
İnsaf yok vicdan izinde,
Evet arkadaşlar, bu iğnemiz 14 kare 14 olarak diye kodları bunların.
yanımda sen olmayınca.
Ben bunları tamamen araştırmalarıma göre şey yaptım. Bu iğneleri sipariş verirken. Yani 14 bizim Türkiye'deki iğne numaralarına göre değil de Çin'de daha farklı bunların numara tabirleri. Yani numara şeyleri. Ama ideal bir iğne. Doğru bir numara olarak vermişim. Büyüklüğü tam bizim buradaki çupraların ağzına göre ideal yani. Bir buna da bir açalım bakalım bir tanesine. Bakın arkadaşlar. 14 olarak gösteriyor. 14. Dagazi markası. Dagazi yine. Bir tane örnek olarak bir paketi açalım. Bir tanesine bir örnek olarak bakalım. Hem de siz de görmüş olun. 14 numara ne kadar büyüklükte bir iğne. <clears throat> Evet, harika bir iğneye benziyor. Evet arkadaşlar, mükemmel. Mükemmel bir iğne. Evet, süper. Şöyle göstereyim. Hatta metreyle de gösterebilirim.
Mesela bunu 18'den baz alırsak 18'den yukarıya doğru 18, 17, 16, yani 1, 2.2 gibi tam boyu. Şu genişliği de YouTube'da böyle video yok. Hem bu şekilde anlatmak istedim. Alacak olan arkadaşlara da bir ön bilgi olarak ya hem yardımcı olmuş olurum. Bu da 1,5 santim de genişliği, eni. Yalnız arkadaşlar bu Dagazi iğneyi mutlaka tavsiye ederim. Süper bir iğne. Şu şekilde. İğne bu şekilde. İğnemiz tamam. Bunu koyalım içine. Bunda başka bir şey var mı? <clears throat> Var. İçinde bir kağıt var. Dagazi firmasının bir kağıdı var iğnenin. Yalnız arkadaşlar iğneyi çok beğendim. Mükemmel bir iğne. Yani tavsiye ederim. Dediğim gibi 14 numara Dagazi'nin büyüklüğü de dediğim gibi tam buradaki çupralara ideal. Buradan da böyle bir kağıt çıktı. O önemli değil, tanıtım kağıdı. İğne ile ilgili, firma ile ilgili. Şimdi paketin içine bakalım. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci pakete. Bu da büyük ihtimal tarttığıma göre klipse benziyor. Onu da keselim. Bu da gözlü. Yani böyle bir balık gözü varmış gibi öyle bir klips arkadaşlar. Ben Türkiye'de böyle bir klips yani görmedim. Ya da vardır, ben bilmiyorum. Buradan bir kod numarası gibi bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, bu da gözlü klipslerimiz mükemmel.
Gel ulan başım
Mükemmel. Ancak şöyle bir durum var. Klipsler 0.06 kilogram yazıyor. 008. Bunun kodunu tam olarak burada göremiyorum ama çekeri var. 0.90. Bunda öyle bir şey gözükmüyor. Ancak bunu ben tabii şimdi AliExpress'in yani uygulamaya gireceğim, bakacağım. Oradan zaten hem onay vereceğim. Yalnız klips biraz arkadaşlar ufak. Ufak klips. Buna 100 gram, yani 100 gramın buna geçmesi biraz zor gibi görünüyor. <clears throat> Bu klips de şu şekilde arkadaşlar. Bakın gözlü. Balık gözü varmış gibi. Yani bu bence mutlaka bir faydası olur. Yani ava giden arkadaşlarda. Ben de tabii ilk defa deneyeceğim. Sadece kırmızı olarak mı var ona bakalım.
Evet, hepsi kırmızı. Bu şekilde. Kırmızı. Yalnız dediğim gibi biraz ufak geldi. Yani 100 gramın buna geçmesi biraz zor. Ancak bir klips daha, mesela buna şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bunlar geçme klips. Başka bir klips alıp bu gözleri ya ona takarız ya da şu klipsleri, sadece şunları değiştirebiliriz 100 grama göre. Öyle bir çözüm üretebiliriz. Bunlar da bu şekilde. Toplam 100 adet olması gerekiyor. Yalnız bunun tabi tekrar numarasına bakıp daha büyüğü nasıl sipariş veririm ona bakacağım. Yine dediğim gibi bu şekilde ufak gözlü. Kırmızı renk. Bunların değişik renkleri de var arkadaşlar. Onlardan da bakabilirsiniz. Bunu da geçelim. İğne çok hoşuma gitti. Yalnız klipsler pek hoşuma gitmedi. Klipsler güzel ancak ufak. Şimdi gelelim bu paketimize. Bu pakette büyük ihtimal, yani şöyle şey yaptığım kadarıyla bu da tartıya benziyor. Dijital tartı. Yani avladığımız balıkları ağırlığını ölçebilmemiz için öyle bir tartı sipariş etmiştim. Büyük ihtimal bu da o. Daha gelecek olan siparişlerim var arkadaşlar. Evet, tahmin ettiğim gibi Portable Elektronik Skala diye. Bu da dijital tartı. Bunun da tabi testini yapacağım. Yani doğru tartıyor mu tartmıyor mu ona da bakacağım tabi. Evet arkadaşlar, pilleri de yanında göndermişler. Ancak piller ne kadar iyi onu bilemiyorum. O da önemli değil. Buna yeni bir pil takarız. Royal neymiş? Royal Super diye bir pil. Piller dandik dandik olduğu kaplamasından belli. Ama sıkıntı değil. Bizim hedefimiz bu dijital tartıyı almaktı. Dijital tartıyı almaktı. O geldi. Gerisi yeter. Evet arkadaşlar, böyle bir tartı. V-Hank diye tartı. Neymiş? En az yo, değiştir 5 gram. 5 gram ve en az 5 gram ve 10 grama kadar tartabiliyor. En fazla da 50 kilograma kadar tartabiliyor. En az 5 ile 10 gram arasında tartarım diye sanırım öyle söylüyor burada. İşte burada bir on-off anahtarı.
Gel ulan başım
Dara alma. Burada unit diye bir şey var. Ona da bakarım ne olduğuna.
beni bul karakollarda,
Arkadaşlar burada şöyle bir kulbu var.
adım yazar zabıtlarda.
Güzel. Yani buradan tutabiliriz rahat rahat.
Yanımda sen olmayınca
Burada güzel bir çengeli var.
gel ulan failim meçhul,
Balığın şöyle solungacından geçirebileceğimiz. İnşallah büyük balık nasip eder.
adım polis telsizinde,
Bakarız. Ona da tartarız.
İnsaf yok vicdan izinde.
Onun için aldım zaten. Bir bakalım, çalıştıralım.
Yanımda sen olmayınca
Çalışacak mı?
İnsaf yok vicdan izinde. Yanımda sen olmayınca.
Evet. Çalıştı. 0. Şuradan bir çekelim biraz. Evet. Tartımız çalışıyor. Çekelim. 0. Sıfırını almadı herhalde. Dur bakalım. Ara diyelim. Darasını alalım.
Çıkıp sana geldiğimi anlattım, anlamadılar.
Evet. Darasını alalım. Kapatalım.
Faili meçhul yıktılar.
Açalım.
Yanımda sen olmayınca faili meçhul yıktılar.
Çekelim biraz. Evet.
Yanımda sen olmayınca gel ulan başım belada,
Örnek veriyorum. Şu anahtarları bir tartalım bakalım ne kadar geliyor.
beni bul karakollarda,
Evet.
adım yazar zabıtlarda.
Tartımız çalışıyor.
Yanımda sen olmayınca
Unit var.
gel ulan failim meçhul,
Kilogram. LB, Jin, OS. Bunları tam olarak bilmiyorum.
adım polis telsizinde, İnsaf yok vicdan izinde.
Kilogram olarak şuna gelelim. Anahtarı tekrar koyalım. 50 gram olarak gösterdi.
Yanımda sen olmayınca
Tartı çalışıyor.
İnsaf yok vicdan izinde.
Ara edelim. Biraz darasını alalım.
Yanımda sen olmayınca.
Evet arkadaşlar. Bu da tamam. Pil biraz zayıf geliyor. Dediğim gibi pil dandik bir pile benziyor. Ama önemli değil. Ona başka yeni bir pil takarız. Yani ürünler bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi klip seçerken klip numarasını tam olarak burada işte dediğim gibi göremedim. Direkt çünkü poşet içine konulmuş. O yüzden buradaki numaralarımı tam olarak 008 şimdi hatırlamıyorum da normal uygulamaya girip bakmam gerekiyor numarasına.
008 olarak mı, nasıl bir kod olarak verdim onu tam emin değilim. Ona bir bakacağım. Yani alacak arkadaşlar, AliExpress'ten ürünü alacak arkadaşlar, özellikle olta malzemelerine ilgili, deniz avı malzemelerine ilgili ürünü alacak olan arkadaşlar mutlaka iyi bir araştırma yapsın. Yani bunların kodları dediğim gibi Türkiye'de bizim tabir ettiğimiz kodlar gibi değil. Onun için geri bildirimlere baksınlar AliExpress'te. Yani satın alan diğer kişilerin yorumlarına baksınlar. Ona göre bir seçim yapsınlar. Ben de baktım ama bilmiyorum, yanılmışım onunla ilgili. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese rast gelsin.